Zümer elli dört. Size azap gelmeden önce Rabbinize yönelin ve ona teslim olun. Son, hani köprüden önce son çıkış var ya, son çıkış. Son çıkış bu. Azap gelmeden ona yönel. Tövbe et. Geri dön. Teslim ol. Ve yapmış olduğun her şeyle alakalı Allah'a yalvar yakar. O tövbeleri kabul edendir. Yanlışlıklarını, eksikliklerini, kasten yaptıklarını veyahut da elinde olmadan, bilmeden yaptıkların için tövbe et, Allah'a yalvar yakar, geri dön. Yoksa sonun hüsrandır, sonun helaktır. Allah muhafaza eylesin. O yüzden Allah'ı seviyorum demek bir davadır. Buna şahitlik gerekir. Ve Allah'ı seviyorum diyenlerin ondan başkasına bakması, ondan başkasına itaat etmesi, ondan başkasına yüzlerini çevirmesi caiz değildir, uygun değildir. Allah'ı seven her an Allah'ın cemaliyle cemalleşme derdine düşmeli ve her an Allah'ı zikredip ona yönelmeli, ona teslim olmalı. Ancak onun Allah'a yönelmesi tam olarak tecelli eder. Ve o da sana yöneldiyse, sen ona yöneldin, o da sana yöneldi. Sen ona yöneldin, o da sana yöneldi. Artık senin başka bir yere bakman, gönlünde Allah sevgisinden başka sevgi tohumu ekmen Allah'ı kıskandırır. Allah dostlarını kıskanır. Allah müminleri kıskanır. Müminlerin gönüllerinde kendi sevgisinin, Habibinin sevgisinin, dostların sevgisinin, eşin, çocuklarının sevgisinin, bunlar e, şey değildir. Ne o? Haram değildir. Bunların sevgisi olur. Hatta eş ve çocukları muhabbet edilir. Üstad sevilir, ondan fazla Hazreti Muhammed Mustafa sevilir. Ondan fazla da Allah sevilir Celle Celaluhu. O zaman senin kalbinde artık dünya sevgisi, makam sevgisi, para pul sevgisi, senin artık kalbinde Allah'ın sevmediklerinin sevgisi olmaması gerekir. Bu dünyayı terk etmek, parayı pulu terk etmek değildir. Sevmeyi terk ederiz biz.
Biz şedid bir sevgiyle Allah'ı severiz. Biz şedid bir sevgiyle Muhammed Mustafa'yı sallallahu aleyhi ve sellem'i severiz. Biz şedid bir sevgiyle üstadımızı severiz. Müminleri severiz. Biz eşimizi de severiz. Çocuklarımızı da severiz. Biz kardeşlerimizi, arkadaşlarımızı da severiz. Ve Allah için severiz. Allah için dostluk kurarız. Allah için birbirlerimize muhabbet besleriz. Biz üstadımızı da Allah için severiz. Biz eşimizi de, çocuklarımızı da, kardeşlerimizi de Allah için severiz. Ve o Allah için olan sevgimizi asla kaybetmeyiz. Çocuğumuz bize baksın diye sevmeyiz. Eşimiz bize hürmet etsin, bize baksın, çorba pişirsin diye eşimizi sevmeyiz. Biz kardeşlerimizden faydalanmak için kardeşlerimizi sevmeyiz. Bizim sevgimiz Allah içindir. Allah'ın velilerini de Allah için severiz. Biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerini de Allah için severiz. Biz Allah'ın haricinde ne var ise hepsini Allah için severiz. Hepsini de. Biz Allah dostlarını da Allah için severiz. Öyle olunca oradan geri dönmek yoktur artık. Oradan geri dönmek zuldür. Allah muhafaza eylesin.